Söyledim.
Bu verdiğiniz örneklerden yola çıkarak şunu söyleyebilir miyiz peki hocam? Riskli dönemlerde zekasıyla sivrilen, çağının dinamiklerini yakalayan, aktüel sorunlarla uğraşan insanlar daima tenkit edilmeye mahkum olmuşlar. Bunu söyleyebilir miyiz?
İsterseniz tekrar eski isimlere dönelim. Sultan Fatih'in tenkit edildiği şeyler yok mu?
Var, çok var.
Hem de ne kadar var.
Evet.
Ama İstanbul'un fethinin azameti gölgeliyor onlara.
Evet.
Gazali'nin tenkit edildiği şeyler yok mu?
Var, onun da var.
Yani mesela bir Müslüman dese ki uydurma hadis arıyorsan İhya'ya müracaat et dese, yok canım İhya'da uydurma hadis bulunur mu diyebiliyor mu?
Evet.
Kimse diyemiyor. Yani insan olur da velev ki Halid İbni Velid olsun, velev ki Ömer bin Hattab olsun, masum olur mu? Olmaz. Yani burada bir kaderi ilahi var. Nedir o? Allah Teala bir fitnenin ortasına atmış bir Gazali'yi. Bir irtidat fırtınasının önüne Halid İbni Velid'i koymuş. O arada Halid İbni Velid de şu hatayı yapmış, bu hatayı yapmış. Ama müminler değerlendirme yaparken dağın altında 100 gram altın var diye dağı yok saymazlar. Aynı şekilde 100 gram altını da yok etmezler. Yani madem üstünde dağ var, bu altını yok sayalım da demezler. Kazarsın, altınını alırsın, dağ gene orada kalır. Yani biz %100 hatasız melek arayabiliriz. İnsan arayamayız. Ne yaparız? Hatalarıyla sevaplarını, yani doğrularıyla yanlışlarını tartarız. Yanlışı doğrusunu ezecek kadar büyük hatalar yapmış birinin Allah'a salınır, onunla ilgilenmeyiz. Ama hatası oldu diye de iyi yönlerini yok saymamız mümkün değil. Zira bizim hiçbir hatası yoktur dediğimiz herhangi bir insanı karşımıza irdelemek için, karıştırmak için, hata bulmak için oturttuğumuz zaman onda hata bulunur. Bu neye benzer biliyor musunuz? En sağlam bir pehlivanı bile götürün bir doktorun önüne koyun, bakın onda filan hastalık işareti diye bir şey nasıl buluyordur. Ama o ne yerken bunu hisseder, ne biz dışarıdan hissedebilir, uykusunda hissedemez ama aranıp da bünyesinde tahlil yapıldığında hiçbir hata bulunmayan %100 bir sağlam bir bebek bile yoktur.
Elbette ki. Yani derslerinizde sıklıkla vurguladığınız gibi nebilerin dışında tam olarak masum insan yoktur elbette.
Yani asla yoktur.
Dolayısıyla alimler de hata edebilirler ve tenkit de edilebilirler bir noktada.
Sevgide ifrata kaçılması hatayı yok saymayı gerektiriyor, düşünülüyor. Yani ben bir alimi seviyorsam onun hatası olmaz. Adeta ölmez o. O hep yaşayacak deniyor. Nitekim mesela Şii kesimde işte imamlardan filancalar ölmedi deniyor. Sevgi o hale getiriyor ki 1500 senedir yok adam dünyada. 1200 sene önce ölmüş, ölmediğine düşünülüyor. Bu sevginin kör etmesi tarzıdır. Bu yanlış bir şey.
İnsanların hatalarından dolayı onu yok saymak, dinden çıkarmak gibi bir tutum da yanlış. Mümin dengeli insandır. Kardeşim doğrusu nedir bunun? O doğruları kabul ederiz. Yanlışları nedir? Yanlışlarını da yok sayarız. Yahut da yanlışlarını da yanlışı kadar da hükmederiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in döneminde meşhur bir olay var. Hani birisi içki içiyor ashab-ı kiramdan. Ashab-ı kiram da onu ağır bir dille protesto ediyorlar. Ne yapıyorsun, utanmıyor musun gibi hani bu mantıkla da o arada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyarıyor ashab-ı kiram. Yani bu bana ya Resulallah diye hitap ediyor diyor. Yani bana Allah'ın Resulü diye hitap ediyor. Beni seviyor bu adam. Siz bir gavura muamele eder gibi buna muamele ediyorsunuz diyor. Efendimiz azarlıyor ashab-ı kiram. Neden? Çünkü evet içki ağır bir suç. Ama bir insanın Müslümanlığını yok sayacak düzeyde de ağır bir suç değil.